Hep söyleriz, hep söyleriz. Bütün gün şarkımızı söyleriz. Birlikte gülüp oynarız. Rosie'nin dünyası, Rosie'nin dünyası çok eğlenceli. Her şey dostlarınla. Regals ve Bluebird, Big Bear ve Ugly, Rosie'nin dünyasında. Ooh.
Gazeteci Regals.
Motorunu seviyor musun Rosie?
Evet, elbette seviyorum.
Hı, öyleyse benimle mi binmeyi seviyorsun? Yoksa kendi başına mı Rosie?
Aa, seninle birlikte Regals.
Güzel cevap.
Regals, bu soruları neden soruyorsun?
<clears throat> Ben bir gazete çıkartacağım. Oyun evi borazanı. Ve sen de ilk hikayemsin. Şunu bir dinle. Rosie motorundaki çarkları yağlıyor. Böylece her zamankinden hızlı gidiyor. Nasıl buldun?
Bence çok güzel Regals. Ama pek heyecan verici değil.
Oo, peki buna ne dersin? Rosie motorundaki çarkları yağlıyor. Ve böylece her zamankinden daha hızlı gidiyor.
<laughs> Böyle daha heyecanlı gibi oldu. Ama motoru yağlamak pek heyecan verici değil. Görmüyor musun?
Evet ama hakkında yazabileceğim başka bir şey yok ki Rosie.
Eminim vardır da henüz bulamamışsındır. Hadi uzaklara git ve kendine güven. Herkesin okumak isteyebileceği bir şeyler yaz.
Haklısın Rosie. Eminim gazetem için en uygun hikaye orada bir yerlerdedir. Ve ben o hikayeyi kesinlikle bulacağım.
Yine de benim hakkımda da yazabilirsin.
Ağaçtan tüneyen kuş mu? Ha, hayır. Bahçedeki çimlerin biçilmesi gerekiyor. Hayır.
Hmm.
Hı?
Ay, Big Bear'ın elması nasıl da olgunlaşmış. Ay, ah, ay, hmm, şimdi nasıl da şaşıracak kim bilir.
Ha? Holly ağacındaki elmasını aldığında Big Bear çok büyük bir şaşkınlık yaşıyor. Oh, işte böyle çok daha iyi oldu.
Gördüğünüz gibi bu muhteşem. Yeni yuvamı bu ağaca yerleştireceğim. <laughs> Uç ve ağaca kon bakalım yuvam. Uç hadi uç.
Of, hadi ama yuva uçsana. Çık yukarı. Urr. Oh. Yuvaların da sorunu bu bence. Hiç yardımcı olmuyorlar. Ve bu ağaç da çok şaşkın. Au. Bluebird ağaçlara şaşkın dedi. Evet, bak işte bu müthiş bir hikaye. Rosie haklı. Dünyada pek çok hikaye var. Sadece onları bulmam gerekiyor.
Hazır mısın bakalım Oakley? <laughs> Oo.
Oo, herkese merhaba.
Oh, ah.
Oh. <laughs> Aferin sana Oakley. <laughs>
Will, Will, nereye kayboldun?
Will topunu Oakley'nin burnuna attı ve sonra da gülerek kaçtı. Oo, ne müthiş bir hikaye bu. Evet, harika.
Aferin sana Oakley, topu çok iyi çıkarttın. Sen müthiş bir kalecisin.
Gerçekten mi? Böyle mi düşünüyorsun?
Merhaba Reggles. Güzel haberler yakaladın mı?
Elbette bir gazete dolusu haber buldum Rosie.
<laughs> Gördün mü? Sana kendine güven demiştim. <laughs> Aa, hadi ama Reggles.
Aa,
Sadece bakacaktım.
<laughs> Gazete hazır olana kadar beklemen gerekiyor. Yani diğer herkes gibi. Oyun evine gidelim Rosie.
Oyun evine gidiyoruz Reggles.
Uhu! <laughs>
Aa, çabuk ol biraz Reggles. Bir gazete çıkartmak ne kadar uzun sürebilir ki?
Bitti.
<laughs> O zaman göster hadi.
Yaşasın! Oh, oh, oh.
Aa, hadi ama Reggles.
Oh. Önce gazeteyi herkese dağıtmak gerekiyor.
Aa, Reggles.
Senin motorunda dağıtabilir miyiz Rosie? Gerçek bir gazete gibi yani, lütfen.
<laughs> Bu müthiş bir fikir Reggles. Hadi dağıtmaya başlayalım.
Oh, oh, oh. Oh.
Aa, aa.
Oh, oh. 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 Oh.
Wow. Wow.
<laughs> Acele et Oakley. Ben de okumak istiyorum.
Burada Bluebird'ün ağaçlara şaşkın dediği yazıyor. Ne ayıp.
Böyle söylediğine emin misin Raggles? Bluebird ağaçları çok sever. Özellikle de ağaçta tünemişken.
Eğer kendim duymamış olsaydım yazmazdım ki Rosie.
Ama bu biraz dedikodu gibi olmuyor mu?
Hayır. Buna habercilik deniyor.
Aa, bakın. Herkes bize doğru geliyor.
Aa, ve pek de mutlu değiller sanki.
Hey! Hepsinin elinde de benim gazetem var.
Artık ben de bakabilir miyim?
Hı, al bakalım.
Aa, Raggles. <gasps> Ne yaptın sen böyle?
Raggles.
Aa.
<laughs> Ben tüm ağaçlar şaşkın demedim ki. Büyük bir ağaca yuvamı koyamadığım için sadece ona şaşkın dedim.
Oo, anlıyorum.
Ben de topumu Oakley'nin burnuna atıp gülerek kaçmadım. O kalecilik yapıyordu. Topu çıkarttı.
Bunu bilmiyor muydun?
<laughs> Aman ne güzel. Big Bear'ın elmasını aldığımı söylemişsin. Almamış mıydın?
Bana sürpriz yapmak için almıştı o elmayı.
Oo, ne kadar da nazikmiş. Oo, gerçekten çok üzgünüm.
Bundan eminim Raggles. Arkadaşlar, Raggles'ın sizleri üzmek istemediğini de biliyorum. Eminim amacı dedikodu yapmak değildi.
Belki de gazete çıkartmak iyi bir fikir değildir.
Hayır, harika bir fikirdi. Öyle değil mi arkadaşlar?
Öyle miydi?
<clears throat> Evet, elbette iyi bir fikir.
Harika bir fikir.
Gazete gerçekten harika bir fikir Raggles. Ama hikayelerin eğlenceli olması gerekiyor. <laughs> İnsanları mutlu etmeli.
Evet, herkesi gülümseten bir gazete. İşte bu gerçekten harika bir fikir Rosie. Hadi gel gidelim. Yazmamız gereken bir gazetemiz var sonuçta.
<laughs> Yazmamız gereken mi dedin? <laughs>
<laughs>
<laughs> Oh.
Aha, bakın, burada benim bir fotoğrafım var.
Kafan çıkmadığı için çok özür dilerim. Ama çok büyüksün, kağıdıma sığmadı.
Durun, burada bir de fıkra var. Çıpayı ayağının üstüne düşüren korsan ne der?
İşte bu şu güne kadar okuduğum en müthiş gazeteydi Regals.
Yakında yeni bir tane daha yazar mısın? Lütfen Regals.
Aferin sana Regals.
Evet. Aferin bana.
Regals, bir bilmecem var.
Hmm. Aa, hadi söylesene.
Bir yumurta diğer yumurtaya ne demiş?
Bilmiyorum.
<laughs> Hadi omlet yapalım demiş.
<laughs> Ama yumurtalar konuşamaz ki Rosie. Çünkü ağızları yoktur.
Şey, belki de kabuklarının içinden birbirlerini duyuyorlardır.
Hmm, evet, bak bu söylediğin olabilir. Peki ağızları olmadığı için birbirlerinin kabuklarının içinden duyabilen yumurtalardan biri diğerine ne demiş, bunu biliyor musun? Hadi omlet yapalım. <laughs> Komik miydi Rosie? He? Rosie? Rosie!
Rosie'nin dünyası, Rosie'nin dünyası çok eğlenceli, her şey dostlarınla. Regals ve Bluebird, Big Bear ve Ugly, Rosie'nin dünyasında.